Buyurun, evet.
Yaklaşık bir 150 bin dolar civarında aylık gelirim var.
Ne kadar?
150 bin dolar.
Wow.
Aa! <laughs>
Yani
Yüzde.
Ayrıca
hani buna öyle yapılır yani.
Oh, hemen adaylarımızdan sorular var. Araba var mı, ev var mı diyorlar.
tabii ben kısaca onları da anlatayım da size.
Gerek yok bu kadar paradan sonra.
Levent'te bir residence dairem var Kanyon'da.
Bülent Bey, Hasret Hanım diyor ki gerek yok bu kadar paradan sonra.
Her şey olur zaten.
<laughs>
<laughs> O parayla her şey olur mu?
Ya
Yani tabii ki.
Her şey olur değil mi? Oh, evet Bülent Bey.
yaklaşık Levent'te bir residence dairem var Kanyon'da.
Levent'te rezidansımız var, evet.
Evet, Ulus'ta iki tane dairem var.
Oh, Ulus'ta iki tane daire.
Ayrıca İstinye'de bir yine residence'ım var.
İstinye'de?
Bir residence dairem var tekrar.
İstinye'de rezidans dairemiz var.
Pardon.
Evet.
Selvi
Arabayı zaten saymıyorum artık. Arabaları söylemeye gerek yok tahminim.
arabaları.
Bir dakika, arabaları söylemeye gerek yok. Ne demek, söyleyelim. Kaç tane arabamız var?
Yani şöyle, yani 8-10 tane arabam var diyeyim.
Oh!
Oh, wow.
Oh! <laughs>
Selvi Hanım, ben
Bülent Bey!
Ve yaklaşık olarak 10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada.
Bülent Bey!
yaşını soralım mı Selvi Hanım?
Bülent Bey! <laughs> Şimdi siz telefona bağlandınız ya.
Olsun, hiç fark etmez.
Evet.
Hasret Hanım böyle sürekli bir şeyler...
Hiç fark etmez. Hangi aday için gelirse gelsin.
Oh!
Hiç fark etmez.
<laughs>
Ayrıca buradan şunu da söyleyeyim. Hasret Hanım da çok beğendiğim adaylardan biri.
Teşekkür ederim. Dediğim gibi hiç fark etmez.
Fakat
Yaşınız kaç?
yaşım 51.
Yaşınız kaç Bülent Bey? 51 yaşındayız.
Ay, sesiniz çok genç geliyor ama.
Daha genç geliyoruz.
Teşekkür ederim. Biraz öyle.
Süper.
Kendinize baktınız demek ki.
Evet, sürekli spor yapıyorum. Bal, fındık, ceviz. Sürekli iyi besleniyor diyebilirim.
Bülent Bey bir saniye. Hasret Hanım ne oluyoruz?
Bir şey olduğumuz yok.
<laughs>
Hayır, o kadar şey söyleyince ben wow yapmak icap etti gibi geldi.
Tamam. Bir saniye. Bülent Bey buyurun.
Efendim, benim adayım aslında belki
Tabii.
Reyhan Hanım mı?
izleyenlere biraz garip gelebilir.
Reyhan Hanım mı? Bülent Bey.
Efendim?
Reyhan Hanım mı? Hasret Hanım mı?
Hayır, hayır. Reyhan Hanım da değil, Hasret Hanım da değil.
Nasıl?
Nasıl yani?
Yani iki tane bayanımız var.
Size <laughs> evet, ikisini de çok beğendim. Çok güzel bayanlar ama benim adayım Haluk Bey.
Ne?
Haluk Bey.
<laughs> İnanamıyorum.
Ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllarca Hollanda'da yaşadım.
Kesin şaka yapıyorsunuz.
Yok, gerçek söylüyorum.
Haluk Bey talip sizeymiş Haluk Bey.
Gerçek söylüyorum. Haluk Bey'e talibim. Ben daha önce bir evlilik yaptım.
Şaka, şaka mı acaba?
Yok, gerçek.
Pardon.
Gerçek Haluk Bey.
Pardon.
Haluk Bey'le görüşebilir miyim?
Benim buyurun.
Haluk Bey,
Haluk benim buyurun.
Ay!
size şöyle söyleyeyim, fiziğinizi beğendim.
Bülent Bey! Bülent Bey!
Kendinize bakan bir insansınız. Buyurun.
Bülent Bey!
Buyurun.
Anlamadım şimdi. Bir dakika anlayamadım ki. Siz bana niye talip oluyorsunuz ki ben?
Bülent Bey! Bülent Bey ya...
<laughs> Ben anlayamadım ki bu iş.
Buyurun Selvihan Hanım, dinliyorum sizi.
Bülent Bey yanlış anladık sanırım.
Hayır hayır, yanlış anlamadınız. Ben Hollanda'da daha önce bir bayla evliydim.
Efendim?
Hollanda'da daha önce, Hollanda'da biliyorsunuz bu işler resmidir. Yani erkek erkeğe evlilik.
Erkek erkeğe mi?
Erkek erkeğe evlilik Hollanda'da resmidir diyorum.
Evet Selvi Hanım. Evet doğrudur. Hollanda'da böyle bir
Evet.
Yok bu şaka.
grup var.
Gerçekten bu gerçek olamaz. Kesinlikle.
Yok, beyefendi dediği doğru ama. Yani Bülent Bey'in dediği doğru ama.
Böyle telefon bana yani benim gibi adama. Benim gibi adama bunu böyle yani ben hiç duymamış olayım, hiç sizi aramamış olun beni. Ha beyefendi. Böyle bir şey olamaz. Hollanda beni ilgilendirmez. Ben Türk erkeğim, sapına kadar da erkeğim.
Bülent Bey! Bülent Bey! Hatta mısınız? Telefonumuz düştü. Yerinde de isabet bir karar olmuş.